Hepinize yepyeni videodan merhaba arkadaşlar. Ben iPattys. Bugün çok güzel Roblox haberlerini, çok güzel Roblox güncellemeleri ve efsane Roblox haberlerini size göstereceğim. Gerçekten çok güzel ve çok iyi haberler var. Bugün sizlere direkt bunu göstereceğim. Hazırsanız videoya geçelim. Fakat videoya geçmeden önce bu kadar fazla Robux kazandığımı göstereceğim. DQ sitesiyle çok uygun fiyata istediğiniz kadar Robux alabilir. Hatta sizin olan Robux'ları hesap oluşturup tutabilirsiniz. ZQ'ya sponsorluğu için teşekkür ederim. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, Roblox'ta bir sürü güncelleme oldu. Size bugün bunları göstereceğim. Bazı haberleri de size göstereceğim. Fakat sizler de abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada videonun içinde bir tane gizli kod var. O gizli kod videonun herhangi bir yerinde. Onu bulup yorumlara yazarsanız siz de 200 Robux kazanabilirsiniz. O zaman hazırsanız direkt videomuza geçelim. Eğer arkadaşlar Chrome'un bilgisayarını kullanıyorsanız Roblox daha hızlı çalışıyor. Şu an ekrandaki zaten hızlı çalışma şeyleri var. Daha hızlı yükleniyor ve daha hızlı çalışıyor. Arkadaşlar fiyatları da böyle, hani çok da pahalı değil bence, çok ucuz. Hazırsanız diğer haberimize geçelim. Şu an ekrandaki fotoğraf Roblox'un mağazasının fotoğrafı. Yani Şubat ayı itibariyle Roblox'ta en çok satılan şeyler. Gördüğünüz gibi bayağı bir yükselişe geçmiş. Hani bazı yerlerde düşmüş. Fakat en çok satılan büyük ihtimal body, yani göğüslük Roblox'ta. Daha sonra burada sweater, jacket, pantolon, kafa, maske bir şeyler var. Burada en çok body satılmış. Hazırsanız diğer haberimize geçelim. Arkadaşlar YouTube'un Roblox hakkında paylaştığı bir tane haberi size göstereceğim. Kısa filmlerimiz ve oyun içerik oluşturucularımız için haber. Roblox ile ortaklık kurarak ikonik Roblox kafalarını içeren yeni bir kısa film efekti yayınladık. Roblox küpüne ne kadar hızlı dokunursanız o Roblox kafanız o kadar nadir olur. Denemek için şu adımları izleyin. Üstte de bir tane link var. Yani YouTube arkadaşlar Roblox'a işbirliği yapıp bir tane efekt oluşturmuş. Hazırsanız o videoyu da gibi burada bir tane ablamız var. Bu da gerçekten çok güzel bir efekt. Sizler de bunu kullanabilirsiniz. Benim videom bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız, daha fazla Roblox haberlerinden anında haberdar olmak istiyorsanız abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada gizli kodu bulduysanız da yorumlara yazın.